Merhaba arkadaşlar. Öncelikle her zaman olduğu gibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda tekrar beraberiz. Son zamanlarda YouTube'a çok fazla içerik üretemiyorum. Bunun da sebebi e, kameramla aramda kişisel bir problem oluşuydu. Ve bu problemi ort- ortadan kaldırabilmek için yeni bir kamera almak
Merhaba arkadaşlar. Bölüyorum biliyorum ama Muriç'in çok değil, birkaç saniyeni alacağım. Arkadaşlar videonun tam şu dakikasında birer like bırakırsanız sevinirim. Bunun için ekstra bir ücret ödemenize de gerek yok. Hoşçakalın. Ha, bu arada unutmadan kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Video sonuna da yorumlarınızı bekliyorum. Tschüss.
zorunda kaldım. Bu videoyu da aslında tam olarak bu yüzden çekiyorum. Çünkü YouTube'a yeni başlayacak olan arkadaşlara ufak tüyolarla nasıl kamera seçilebileceğini anlatmak istiyorum. Çünkü YouTube yapma kararı alındıktan hemen sonra genelde insanların yaptığı şey nasıl bir kamera alınacağı konusunda araştırma içerisine girmek. Bunu da genelde YouTube'da izlediğimiz videolar sayesinde ya da Google'dan bulduğumuz blog yazıları sayesinde yapıyoruz. Ama genelde bu yazarlar ve vlog yapan arkadaşlar YouTube yapacak herkesi profesyonel fotoğraf ve video sanatçısı zannediyor sanırım. Çünkü bu tarz videoları izlediğinizde ya da yazıları okuduğunuzda sürekli kameraların teknik özelliklerinden bahsedildiğini göreceksiniz ya da görmüşsünüzdür. Bu teknik özelliklerden bahsedilirken bunları anlayabilme adına bile tekrar bir araştırma içerisine girmek durumunda kalıyorsunuz. O yüzden ben size yüzeysel, çok sade bir dilde geçtiğimiz altı ay boyunca edindiğim tecrübelerden yola çıkarak nasıl kamera alınması gerektiğini anlatmak istiyorum ki benimle aynı hataya siz de düşmeyin. Boşu boşuna binlerce lira kameraya para vermeyin. Bunu sizlere üç ana başlıkta anlatmak istiyorum. Bunun ilkine gelecek olursak, böyle de <laughs> Acun gibi durdum ya. Bir tuhaf <laughs> oldu. Öncelikle ne tarz videolar çekmek istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Daha çok dış mekanda mı çekim yapacaksınız, iç mekanda mı çekim yapacaksınız? Bu gerçekten önemli. O zaman kamera seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hemen başlayalım. Birincisi, en önemli özelliklerden bir tanesi tabii ki de görüntü. E, görüntü kalitesinin iyi olması gerekiyor. Bunun için de bin seksen p yeterli. Zaten şu an çok fazla dört K yayın yok. İkinci önemli unsur, dikkat etmeniz gereken şey hafıza kartı ve pil ömrü. E, bu neden önemli? Genelde piller kırk elli dakika arasında dayanıyor. Bu makineye göre tabii ki değişiklik gösterebiliyor. Bir genelleme yapacak olursak görüyorsunuz ki YouTube videoları genelde on beş ila yirmi dakika arasında çekiliyor. Ama bu on beş yirmi dakikalık videoyu çekerken maalesef ki yirmi dakikada çekmiyorsunuz. Çok fazla tekrar çekimler yapmak zorunda kalıyorsunuz. İşte silip tekrar çekmek zorunda kalıyorsunuz. Kimi zaman çektiğiniz videonun bir kısmını kullanmak istiyorsunuz. Bu sebeple de silemiyorsunuz. E, sonrasında montajlaya montajlaya o on beş yirmi dakikalık e, bölüm kalıyor. E, bu nedenle şarj ömrü, e, pil ömrü ve hafıza kartı çok önemli. E, yedek pil almak zorunda değilsiniz. Kamerayı alırken, çekim yaparken şarj edilebilir özelliği var mı? Buna bakmanız çok önemli arkadaşlar. Çünkü çekim yaparken power bank bağlayabilirsiniz. Bu şekilde piliniz bittiğinde çekimlerinize devam edebilirsiniz. Bir başka detaya gelecek olursak vlog yapacak arkadaşlar için de söylüyorum.
Bu katlanabilir ekran almak zorunda değilsiniz. Onu aldığınızda, çünkü bir önceki kameram o şekildeydi. Onu aldığınızda kadraj yerine sürekli ekrana bakıyorsunuz. İster istemez o ekran sizi çekiyor ve e, videolarda dikkat ederseniz sürekli e, şaşıymışsınız gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu da gerçekten hiç hoş gözükmüyor. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. App'i olan bir kamera alıp telefonunuzu kameraya bağlarsanız nerede durmanız gerektiğini zaten telefonunuzdan rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ve bu sizin için e, sorun olmaktan çıkıyor. Ve bir diğer dikkat etmemiz gereken konu ise ve benim için en önemli olan, hatta kameramı değiştirmeme sebep olan özellik ise mikrofon arkadaşlar. Mikrofona gerçekten çok dikkat etmeniz lazım. Burada benim bir önceki kameram neydi diye merak edenler olursa, ben bu kamerayı alırken deli gibi araştırma yaptım. İşte keşke bana da böyle yüzeysel anlatan bir video denk gelseydi de ona göre bir seçim yapsaydım. Maalesef teknik konularda beynim <laughs> yandığı için top on listesinde bütçeme en uygun kamerayı seçmek durumunda kaldım. Benim bir önceki kameram arkadaşlar Canon PowerShot G yedi X Mark iki idi. Bunu çok fazla tavsiye etmişler. İşte en iyi vlog kamerası yok bilmem ne falan filan diye inanılmaz tavsiye eden YouTuber'lar, işte blog yazarları gördüm. Ama gerçekten işin içine girdiğinizde ne kadar büyük hata yaptığınızı anlıyorsunuz. Görüntü kalitesi konusunda o kameraya hiç laf edemem. Gerçekten görüntü kalitesi çok güzel. Ama benim en önem verdiğim şeylerden bir tanesi de ses. Mikrofonu konusunda kimse vasat yazmamış. Herkes ortalamanın üzerinde diye bahsetmiş. Ama eğer alacak olan arkadaşlar varsa ben bu konuda ses konusunda kesinlikle tavsiye etmiyorum bu kamerayı. Çünkü ben dış mekan çekimleri de yapıyorum, iç mekan çekimleri de yapıyorum. İç mekan çekimi yaptığımda dahi sesimi ben yeterince kaliteli bulmuyordum. Dış mekan çekimlerinde çevreyi gösterip bir şey anlatırken ağzımı kameraya dayadığımı bile bilirim yani. Gerçekten o kadar kötü. Etraf sesini inanılmaz fazla alıyor. E, konuşma sesini ise çok düşük kalitede kaydediyor. O yüzden bu kamerayı gerçekten bu konuda tavsiye etmiyorum. Fotoğraf çekme açısından evet kaliteli. Görüntü alma konusunda evet kaliteli ama ses konusunda sınıfta kalır derim. E, bu uyarımı da dikkate alın derim. Şey diyenler olabilir. E, harici mikrofon bağlasaydın e, neden ekstra bir mikrofon almadın diyenler olabilir. Haklısınız. Zaten en büyük problem de burada başlıyor. Arkadaşlar bu kameraya hiçbir şekilde harici mikrofon bağlayamıyorsunuz. Ne Bluetooth, ne Wi-Fi, ne jack girişli bir mikrofon bağlayamıyorsunuz. İnanılmaz araştırdım çünkü kameramdan diğer özellikleri anlamında çok memnundum. Ama bu mikrofon işi gerçekten çok can sıkıcı bir hal almaya başladığı için yeni bir kamera almak zorunda kaldım. Araştırmadığım şey kalmadı. Yani bir mikrofon bağlayabilir miyim diye çok uğraştım ama maalesef olmuyor arkadaşlar. Bir kamerayı aldığınızda da on gün sonra bile satsanız inanılmaz zarar ediyorsunuz. O yüzden bu üç temel özelliğe çok dikkat edin derim.
Yani şu an peki yeni kamera olarak ne aldın diye soranlar olursa arkadaşlar GoPro sekiz Black aldım. Bunu alma sebebim de gerçekten yine <laughs> mecbur kalarak tabii ki yorumlara bakıyorsunuz. Ama bu kamerayla çekilmiş örnek videoları izleme fırsatım oldu ve oradaki ses kalitesini ve görüntü kalitesini görme şansım oldu. Zaten GoPro'nun kalitesini tartışmaya bile gerek yok diye düşünüyorum. Umarım <laughs> yanılmıyorumdur çünkü bu ilk videom. E, tabii ki örnek bir video çekmiştim. Gayet de başarılı olduğunu gördüm. E, neden bu kamerayı tercih ettim? Bu kamerayı tercih etme sebeplerimin başında bir kere çok ufak oluşu, dayanıklı oluşu, su altı çekimi yap- yapabiliyor oluşu ve birçok modda e, çekim yapabiliyor oluşuydu. E, çünkü e, bazen geniş açı çekmek istiyorsunuz. Bunun için ekstra bir lens almanız gerekiyor. Ama GoPro kullandığınız zaman geniş açı çekmek istediğiniz zaman da ekstra bir lens almanıza gerek yok. Hem geniş açı hem normal açıda çekimler yapabiliyorsunuz. Renk kalitesi bir kere inanılmaz güzel. Ses kalitesi de inanılmaz güzel. E, zaten e, şu an kendi orijinal mikrofonuyla çekim yapıyorum. Harici bir mikrofon da muhtemelen alacağım. Ben kamerayı alırken aldığım yerde yoktu. O yüzden alamadım. Bu arada merak edenler olursa GoPro sekizin yakında vlog seti çıkacak. İlla ben kendimi görerek çekim yapmak istiyorum diyenler varsa aranızda merak etmeyin. Çok yakında vlog setini de piyasaya sürecek GoPro. Aynı zamanda bu setin içinde hem ekran hem de yan tarafta harici bir mikrofon da yer alacak. Merak edenler olursa diye bunu da paylaşmış olalım. altı ay boyunca kazandığım tecrübelerden anlatabileceklerim bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Yine başında da söylediğim gibi videonun keşke bana da böyle yüzeysel, gerçekten ihtiyacımız olan şeyleri anlatan bir video denk gelseydi de izleseydim boşuna ilk kameraya bir dünya para vermemiş olurdum diyorum. Sağlık olsun diyoruz ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğendiğiniz, faydalı bulduğunuz bir video olmuştur. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz bu bizim için gerçekten çok önemli. YouTube'un bizi daha fazla insana önerebilmesi açısından çok önemli. Videoya birer like bırakmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın diyoruz. Eleştiri anlamında olumlu olumsuz her şeyi yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.